Allah cezanı versin inşallah! Hiçbir afişim duvara yapışmamış ayol! Dinleyicim beni duvarda görmezse nasıl gazinoya gelir? Vallahi sen işlerimi hiç iyi takip etmiyorsun Erto.
Bak Nevin'cim, şuna inan ki senin bütün afişlerini afişçiye bir hafta önce teslim ettim. İnan ki doğru söylüyorum. Yemin bile edebilirim bu hususta. Ölünü öpeyim.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Bilmem bakışların neler söylüyor.
Nevin, Nevin kendine gel Canikom.
Cesareti... Ay! Ah! Ay! Sana kaç defa söyledim benim yanımda ellerini çırpma diye? Alkış zannedip şarkıya başlıyorum. Sahnede sanıyorum kendimi. Eğer bir daha yaparsan seni kovarım. Kendime başka bir menajer bulurum, anladın mı?
Affedersin Canikom, unuttum. Şu afişlerin kafamı allak bullak etti. İnan ki şu anda afişlerin bütün İstanbul sokaklarına yapışmış olmalı. Hem de binlercesi. Ama anlayamadım niye afişlerin yapışmamış.
Hangi salak afişlerimi yapıştırıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Apti abi! E, bak, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama e, darılmak yok. E, tamam mı Apti abicim?
Söyle bakalım.
E, he. Sen var ya Apti abicim, e, bir gün bu karı yüzünden tozutacaksın. Ama eğer afişçi e, bütün afişlerin buraya yapıştığını görürse, o daha fazla tozutur ve de bizi ikiye katlar.
Şimdi bana sıçtırtma afişçinin ağzına ha. Ben Nevin Şenses'i herkesten kıskanıyorum. Yani gidip afişleri herkesin göreceği yere mi asacaktık? Düşünsene ulan Nuri! Gelip ineğin biri Orhan Gencebay'ın afişini Nevin'in üzerine yapıştırırsa ne olur?
Ne olur?
Ne mi olur? Karı gebe kalır lan! Orhan Gencebay'dan bir çocuk. Uğraş dur! Bu karı için her yeri yakarım. Ah canım benim! Şu burna bak! Şu ağza bak! Ellere, parmaklara bak ya Rabbim! Yüzük de takmış. Aa, elmacık kemikleri de çıkıkmış. İlk defa görüyor. Gözler ela, kaşlar kara. Ulan bu şarkıydı be. Saçlara bak, ne kadar kibar. Naylondan. Yanmışım bir kere Nuri. Hiçbir çeşme beni söndüremez.
Apti abi, sen yanıksın ama karı sana yanık mı?
Beni görür görmez yanacak. Hem de alev alev.
E, bu gibi karılar üç şeye bakar Apti abi. E, bir, yakışıklılık. E, iki, para. Üç, şöhret. E, sende para ve şöhret yok. Ama yakışıklılığa gelince acayip yakışıklısın Apti abi. Şu sendeki surat bende olsa vallahi fotoğrafçıdan dışarı çıkmam be abi.
Bayağı yakışıklıyım. Bu yakışıklılığımla seni eriteceğim Nevin. Sana yan bakanın gözünü şişireceğim.
Sana yan bakanın yalnız gözünü şişirmekle kalmam. Onun hayatını düğümlerim. Ah Nevin, şu yanan kalbimin senin için nasıl yandığını bir bilsen. Nevin be! Bütün İstanbul'u titreten şu Barut Osman'ı aşkınla yanmış kirece döndürdün. Ama er geç bir gün benim olacaksın. Sen emret Nevin, ikinci Boğaz Köprüsü'nü ayaklarının altına sermeyen inektir. İnek! Seni kimseye kaptırmam. Benim olacaksın. Yalnız benim!
Apti abi be! Çok şanslı adamsın vallahi. E, şu Nevin var ya, fıstık gibi maşallah. <laughs>
Bana bak, kendine gel hıyar. Ulan sana kaç defa dedim Nevin deme diye. Yenge desene olayım. Ne labali adamsın be!
Ağzımdan kaçtı abi.
Kaçırma ulan! Ağzını biraz kabus tut. Bir dahaki sefer alırım ayağımın altına ezerim seni ha!
Apti abi, ev sahibi Simsar Cafer garanti ev kirasını almaya geliyor. Başına yapıştırma, bu sefer bizi sağlama attı. Takımları toplayalım.
Gelirse gelsin, alt tarafı on aylık kira. Gene vermeyeceğiz deriz, gider.
Ulan hala mı bu karnın peşindesin? Hayalle vakit geçireceğine kiranı ver. Tabii gene yok değil mi?
Aa, nasıl bildin Simsar amca? Gel şöyle otur.
Ben onu bunu bilmem.
He.
Dinleyin şimdi.
Evet.
Ben şunu bilirim, bir haftaya kadar bütün kirayı vermezseniz üstünüzden tavanı alırım, dört duvar arasında kalırsınız.
Öyle yapma. Daha iyisi var Simsar amca.
Nedir?
Duvarları al, tavan üstümüzde kalsın. Nefis. <laughs> Öyle değil mi Nuri?
Vallahi fena fikir değil. Yaşa Apti abi.
He, hele bir kirayı vermeyin, sizi buraya bu afişler gibi yapıştırırım. Bu son gelişim, anladınız mı avanaklar? İşte o kadar.
Nasıl delinmez? Adamına düşersen dibin bile görünmez.
Apti abi, simsar ilanı aldı gitti. E, biz de ufak ilanları toplayalım, şöyle etrafı bir kazıyalım, akşamki nevaleyi çıkaralım.
Bize emretmişsin patron. Çocuklar, Çamlıtepe'ye gidin, şu arsa meselesini bitirin. Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayın. Çıkmaları için bir ay müddet verin.
Olur Osman abi.
Nevinciğim, aşkım, görüyorsun ya ne kadar vicdanlı davranıyorum. Her şeyim senin için.
Hakkımızı yedirmeyiz. Buralara varımızı yoğumuzu verip gecekondu yaptık.
Çoluğumuzu çocuğumuzu sokağa atamazsınız. Yazık değil mi bu gariplere?
Siz kim oluyorsunuz da bu arsalara sahip çıkıyorsunuz? Eşkıyalık bu!
Bize buraları çekirge emlak sahibi Simsar Cafer sattı. Buradan gitmezseniz sizi şikayet ederiz.
Buraları bizim yerimiz. Kimse bizi buradan söküp atamaz, anladın mı?
Tapunuz nerede?
Ee, daha yok ama yakında Cafer Bey verecek.
O sizi dolandırmış. Buranın asıl sahibi Osman Barut'tur. Üç kağıda gelmişsiniz. Simsar Cafer sizi düpedüz aldatmış. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Size bir ay müsaade. Efendice toparlanıp buradan gidin. Eğer gitmezseniz evlerinizi yerle bir eder, sizi de kovarız. Çamlıtepeliler, şimdi beni iyi dinleyin. Acısıyla, tatlısıyla, tuzlusuyla sofraya oturduğunuzda ağzınızın tadı olmasın mı?
Hüsnü abinin rakibi, Kebapçı Kazım'ın adamları bizden evvel gelmiş reklam yapıyorlar. Biz de altta kalmayalım, fiyakalarını bozalım. Yürü lan!
Yoksa hepinizi Adana kebabına çeviririz.
Adana değil, Urfalı meşhur kebapçı Hüsnü'nün kebaplarını yiyelim abiler. Etli ekmek, çiğ köfte, içli köftelerimiz vardır. Aile için üst katta salonumuz vardır. İlanları okuyalım lütfen. Bu kerizlere inanmayın. Ne söylüyorlarsa yalandır. Buyur kardeşim. Al canım. Al sen de oku. Alsana kardeşim. Okuman yazman yok mu senin? Çok sinirlisin. Aa ne güzel yırtıyorsun. Bu sefer okuyacaksın. Al götür evde oku. Sıkıysa bunu da at bakalım. <laughs> Gördün mü? İlanı kolaya batırınca demek ki çıkmıyor. Bundan sonra böyle yapalım.
E, tamam abi.
Çarkımıza ettin ulan, yedim şimdi sizi. Ah!
<laughs> Basma lan kovaya.
Kurtarın ulan beni bu kovadan! Yapıştım, kurtarın şu kovadan!
Biz de yapıştık abi, baksana.
Kimin malına yapışıyorsunuz lan? Verin bakayım malımızı. He?
Yapıştık be!
Bıraksana lan!
Fena yapıştık patron, bırakamıyoruz.
Hergelenin biri bizi bu hale soktu.
Ederim şimdi kovanıza, bırakın ulan!
Vallahi bırakamıyoruz Osman abi.
Nasıl bırakamazsınız ulan, ha? Ben de yapıştım. Kurtarın lan beni bu kovadan!
Kurtarsak kendimizi kurtarırız abi.
Kurtarsak kendimizi kurtarırız abi.
Nereden yapıştınız bu baş belası kovaya, ha?
Çamlıtepe'de bir hergele yapıştırdı bizi.
Çamlıtepe'de hergele yapıştırdı bizi ya. Çek bakayım sen ya.
Ulan çekme! Ulan!
O kovayla ne yapıyorsunuz be?
Elinin körünü yapıyoruz. Görmüyor musun, tutan yapışıyor. Kurtar beni bu kovadan!
Önce sen beni kurtar. Biraz önce adamların Çamlıtepe'de arsa davasını benim üstüme yıktı. Hani bu arsa davasından beni sıyırtacaktın, fakat...
Fakatına makatına sokarım ha! Kurtar beni bu kovadan!
Önce hissemi ver Osman Bey. Çamlıtepeliler beni bulmadan acele kaybolacağım. Hissemi ver Osman Bey, hissemi! Bu yaptığına ne derler biliyor musun? Düpedüz ineklik derler!
Yeeeeee! Şimdi seni büktüm simsar. Al bakalım, al şimdi hisseni.
Hakikaten fevkalade yakışıklıyım Nuri.
Ne?